Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Batuhan. Bugün sizlerle Minecraft Dungeons'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız neler yaptıydık? En son Kaktüslerin kanyonu ve de bal kabağı meralarını bitirmiştik. Sırada ise başımıza çok fazla bela açabilecek Redstone Mines'a geçtik. Neden bela açabilecek dediğimi bölüm sonu canavarına gelince göreceksiniz. Ciddiyim, başımıza çok büyük belalar açacak. Hemen hiç vakit kaybetmeden başladım. Ve şuradan mı gideceğiz ki? Ha, burası kapalıymış. Direkten yeni bir tane armor çıktı. Devam devam devam. Hop, zombileri öldürdük. Gidiyoruz. Gidiyoruz hala. Daha çok zombi var burada. Zincir de işe yarıyor. Tutuyor bazenleri. Şunu açarsak kazma çıktı. Ben buraları önceden oynarken de kazma çıktıydı bana. Kazmayla gittim, kafalarına kafalarına vurdum. Hemen şunu öldürüyoruz. Bir de o çıkan şeyleri hemen alacağım da. Ha, bir de şu rayların üzerinde durmayın. Şey çıkıyor oralarda. Envanterin hangi tuş olduğunu unutmasam sıkıntı yok. Şunu salvage ediyorum. Sende hangi büyüler var? Zombi geldi gibi oldu da. Diye bir tane ses duydum. Şunu açıyorum. Ne işe yaradığını bilmediğimden dolayı. Şimdi sırada bu var. Bu daha güçlü. Şunu da niye açalım? Thundering Dinamo. Dinamo çok işimize yarayacak. Onu ikinci seviye. Daha çok şeyim olsa üçüncü seviye yapacaktım da. Seni de güçlendirelim. Çünkü çok işimize yarayacak bunlar. Aha, spawnerlar. Bunlar da baş belası bize. Neredeyse.
Şuradaki vagona çarparsanız canınız bayağı bir gidiyor. Az çok da değil, bayağı bir. Aman geliyor, çarpmayayım. Heh. Yok burada. Heh. Bir de bunu giyince yanımızda bir tane yarasa geldi, fark ettiniz değil mi? Burada köylüleri kurtarıyoruz. Bir tanesini kurtardım bile. Arada kaynadı, kurtardım. Hatta arada kaynadı demek de yanlış oldu. Arada kurtarıldı. Şunu da kurtarıyor. Şu anda çok vurduklarına bakmayın. Daha bunlar hiçbir şey. Yine mi bu? Gel buraya. Heh. Üçe bastım, öldürdüm. Heh, ben buraya nasıl düştüm? Bu üstüme... Hayır. Q. Heh. Gördünüz, vagon çarptı az önce bana. Ne olduğunu gördünüz. Anlatmaya gerek yok. Uf. Ne biçim patlattım onları. Acaba TNT'leri sona mı saklasam? Neden bu kadar endişe ettiğim sonda göreceksiniz. Dinamoyu boşuna açmadım. Seni de öldüreceğim. Vınının. Araba gibi gidiyoruz. Şu üçü alınca. Hop. Ya zombiler kolay. İskeletler kolay. Creeper'lar patlamadıkları sürece kolay. Zaten başka bir işe yaramıyorlar da. Al. Varlığın üstüne çıktım. Hepsinin kafasına kazmayı vurdum. Madencilik yaptırıyorlar burada köylüleri.
Bunu da kurtardık. Gidiyoruz. Şunu da içeyim. Daha güçsüz bir tane kazma verdiler. İyi ki kazmada dinamo var. Çünkü bölüm sonunda çok işimize yarayacak. Yine mi Evoker? Al sana Evoker'mış. Tamam uçmuş. Bak bir de bu geldi. Hepiniz gelin lan. O kadar güçsüzsünüz ki. Tek tek gelmiyorsunuz bile. Öldürdük onları da. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Daha canım tam dolu değil. He, dur. Aa, burası böyle miydi? Burası daha da zordu. Aa, bu kadar kolay mıydı bura? Aa, burası bu kadar kolay değildi. Burada daha büyüğü çıkıyordu. Redstone golem çıkıyordu. Redstone monster mi? İşte diğeri çıkıyordu ya. Daha güçlüsü çıkıyordu. Güçlüsü çıkıyordu. Ben bunu tek attım. Bu benimkinden daha güçlü. Üzgünüm yarasa gidiyor. Bunda neler varmış? Neyse. Şunu o zaman satıyoruz. Bunu alıp Electrify'ı da açıyorum. Bu var. O yüzden bunu satıyorum. Bu bizimkinden güçsüz. O yüzden bunu da sattım. Şunu da satayım. Bir de şu büyüleri satmak istemiyorum. Çünkü tek bir tane oluyor.
Yok yok, bu gift şeyi bir işe yaramıyor. Aa, şuradakini alacağım. Çok kısa sürdü ya. Başka bir bölüm daha oynarız. Sizce? Oynarız, oynarız değil mi? Sırada ne bölüm var? Nether Temple. Birazcık zor bir bölüm ama oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Başlıyoruz. Birazcık zor bir bölüm olacak. Burası. Burası zordu. Hepsi uzaktan geliyor. Başta zorlandım daha. Belliydi buraya. Hiç oynamayacaktım. Kaçıyorum ben, çok az canım kaldı. Hadi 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 hadi. Suyun içinde saklanacağım. Heh, sonunda. Daha yeni doğdu. Gelin buraya. Az önce canım azken daha çoktunuz. Şimdi hepiniz diğer dünyaya kaçtı değil mi? Hiç hepsini öldüreceğim diye uğraşmayacağım. En hızlı ne kadar hızlı geçebilirsem o kadar hızlı geçeceğim. Olabildiğince hızlı şekilde geçeceğim. Zorunda bıraktılar. TNT'yi atmak zorunda bıraktılar. Heh, bir de bunlar eksik. Bunlar bir de ateş çıkarıyor yerden. Ya tek tek gelin. Nasıl öldüm ya? Q'ya bastım o kadar. Canımın yenilenmesi gerekiyordu basmama rağmen. Bak ya, kaçıyor bir de. Öldürürüm böyle 3'e basıp. Bir de burada çıktı.
Bir de yorumlarda gördüm. Önceki Minecraft Dungeons videomda. Bu oyunun amacını hala anlamayanlar varmış. Daha yeni aklıma geldi. Şöyle 3'e de bastım. İşte burada köylüleri şey yapıyorlar. Bir de ezicimiz eksikti. Köyleri bir tane şey var. Illager var. O bütün köyleri yakalıyor. O yakaladığı köylüleri işkence yapıyor. Biz de onları kurtarıyoruz. İşte bunlardan aldığımız eşyalarla falan. Az daha eziliyorduk. Buradan gitmeyeceksek nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz biz? Nerede bu? Sarı anahtar. Oraya geçiş. Şuradan geçemiyoruz. Buradan da geçemiyoruz. He. Tamam tamam. Anahtarın sesini duydum galiba. Buradan nereye gideceğiz? He. Aldım seni. Ben bunlar gelmeden. Hayır. Bak senin yüzünden gittim şey oldu. Orada ezildim. Bir de kaçmaya çalışma. Bak ya gidiyor. Gel lan buraya. Bak ya hala kaçıyor. Hala geliyorlar. Üçe basarım. Hepinizi böyle parçalarım. Bak başımıza nasıl işler açtın. Şurada dünyayı kurtarıyoruz. Minecraft dünyasını. Kaçıp kaçıp durman gerekmiyordu öyle. Tomb neydi ya? Find the tomb. Ne demekti ki? Neyse. Hiçbiri kullanmıyor. Domuz kaçacak şimdi.
Daha değişik bir tane armor buldum da. Şuradan şunu direkt öldüreceğim. Canım azaldı. Heh, son anda. Son anda canımı doldurdum. Hadi hadi orada canını kaybet. Ha, nasıl öldürdüm. Çok da ben öldürmedim de. Yani anlayın az çok. Şu tuzaklar da yanına gelince çıkıyor. Bak gördünüz mü? Alttaki basamakları falan basınca çıkıyor. Doğru yerden gidiyorum değil mi? Evet doğru yermiş. Şurayı çalıştıracağım. Oradan gelen olursa diye. Hadi öl orada. Ya biliyordum senin orada öyle öleceğini. Q'ya basıyorum niye? Niye ya? Canım dolmuyor. Q'ya basıyorum canım dolmuyor. Nereye gitti o? O nereye gitti? Yanlış yerden gitmişim. Yo şuraya mı gideceğim? Yo ben oraya nereden gideceğim? He şurada. Bak bütün güçlerim açık. Heh, şimdi gel. Survive the ambush. Hayatta kal diyor. Sen ne sandın? Hayatta kalacağız tabii. 3, 3, 3, 3. Level'da atladık. Demin bir şeye bakacağım. Neyi güçlendirebiliyoruz? Şunu güçlendirelim hemen.
Nereden gidiyoruz? Şuradan. Gördünüz mü nasıl öldürdüm? Oradaki tuzağı çalıştırarak öldürdüm onu. Şuradan şuraya gideceğiz. Q'ya bastım canım dolsun diye. Doğru gidiyoruz. Hayır. Sen benden niye kaçıyorsun? Hem kendisi saldırıya girmeye çalışıyor ama adamlarını çağırıp bize saldırıyor. Olmaz. Hiç olur mu öyle şey? Ya şunlar uzaktan vurabiliyor. O sinir bozucu. Aha buldum. Ha yarısını öldürdüm. Dur şimdi gücüm dolmak üzere. Heh doldu. 3'e bastım gibi geliyor. Başka şeyler doğurmasınlar diye. Bak ya hepsi geliyor. Ya yavaş gelin. Öleceğim. Az kaldı. Hayır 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 hayır. Kaçıyorum ben. Heh. Birazcık canım doldu. Q'yu doldurmak üzereyim. Az kaldı. Artık başka şey doğuramaz. Çünkü öldürdüm de. Kendim de öleceğim. Az kaldı. Başka bölümü oynayayım. Çok az oldu babacığım. Heh, oynadık da ne oldu? Öl, öl, öl. Daha bölümün başında öldüm. Bölümün başı başı. Hepinizden kaçacağım ben. Bana ne? Kaçıyorum ben.
Son canım galiba. Galiba son canım. Bu sefer her şeyim dolu da bunlar çok gıcık. Ucuz atlattım. Q'da olsun. İşinizi bitireceğim. Hadi. Heh. Kesin kaybettik bu bölümü. Çok az canım kaldı. Şunu hemen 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 hemen. Can doldurucum açılsın. Hepsini öldüreceğim. Kesin kaybettik dediydim ya. Az da olsa bir ihtimal daha var kazanmak için. Acaba kazanabileceğiz mi? Çok zor ihtimal.
Hayır. Kaybettik. O zaman başka bir bölüme. Hatta ben bunu video dışı geçerim. Tamam mı? Size söz, bunu video dışı geçeceğim. Kayıt dışı geçeceğim. Ardından yeni bölümlere geçeceğiz. Bir hafta sonra falandır herhalde o da. Neyse. O zaman bugünlük görüşmek üzere ve de bye bye.